Bir sabah Elif evinden telaşla çıktı. Durakta beklediği otobüs gözlerinin önünden geçip gitti. Hemen bir taksi çağırdı ama taksi durmadı. Tam umutsuzluğa kapılacakken yol kenarında parlayan bir bisiklet standı gözüne ilişti. Bisikleti kiraladı ve işlek caddede hızla pedallamaya başladı. Derken telefonu çaldı. Arayan patronuydu. Elif telefonun uzandığı anda bisikletin dengesini kaybetti. Ve tam o sırada önüne çıkan arabayı görüp ani bir frenle durdu. Ama bundan beş dakika önce... Aydan Ataşehir'deki metruk kuzey gökdeleninin önüne gizemli bir kedi düşmüştü. Fakat bu sıradan bir kedi değildi. O tanrısı Eros'tu. Zeus tarafından Elif ve Ömer'i karşılamak için gönderilmişti. Ve işte o an büyük bir aşkın başlangıcıydı. Elif ve Ömer ışıklarla çevrili Zeus'un katına çıkarıldılar. Orada kendilerini hayvanlar aleminde buldular. Zeus'un onlara anlatacağı büyük bir dersi vardı iyi bir insan olmanın ne demek olduğunu gösterecek bir ders.